Amerikan Kongresi Ukrayna için öngörülen 40 milyar dolarlık yardım paketini onayladı. Tasarı Demokrat ve Cumhuriyetçi vekillerin desteğiyle kabul edildi. Sadece 57 Cumhuriyetçi hayır oyu verdi. Mart'tan bu yana Amerika'nın Ukrayna'ya yaptığı yardım 50 milyar doları aştı. Tasarı Senato'da kabul edilirse Ukrayna son 20 yılda Amerika'dan en fazla yardım alan ülke olacak. Askeri içerikli yardım, Amerika'nın yurt dışındaki müdahalelerine muhalefetiyle bilinen Cumhuriyetçi Senatör Rand Paul'un engeline takıldı. Senato'daki iki partinin ana akım liderleri ittifak halinde oldukları için tasarının kısa süre içinde onaylanmasını bekliyor. Rusya'nın Ukrayna'yı işgal etmesinden 37 gün önce iki partili bir grup senatör, Ukrayna'nın silahlandırılmasını kolaylaştırmak amacıyla hazırlanan bir tasarıyı Amerikan Kongresi'ne taşımıştı. Tasarının imzacıları arasında Cumhuriyetçi Şahinlerden Lindsey Graham ve Marco Rubio da yer aldı. Amerikan Kongresi, Ukrayna Demokrasi Savunması Ödünç Verme ve Kiralama Yasasını hızlıca onayladı. Yasa 9 Mayıs'ta Amerikan Başkanı Joe Biden'ın imzasıyla yürürlüğe girdi. Yasa, İkinci Dünya Savaşı sırasında çıkarılan bir yasanın Ukrayna bağlamında güncellenmesi olarak görülüyor. İngiltere Başbakanı Winston Churchill, Amerika'dan yardım istemişti. Bu çağrı üzerine Amerika Başkanı Franklin D. Roosevelt, İngiliz kuvvetlerinin silahlandırılmasına yardımcı olmak amacıyla Mart 1941'de ödünç verme ve kiralama yasasının çıkarılmasını sağlamıştı. Bu tarihte Amerika tarafsız pozisyonundaydı. Japonya 7 Aralık 1941'de Hawaii adalarındaki Amerikan Pasifik filosuna ve Pearl Harbor askeri üssüne hava saldırısı düzenledi. Saldırıda 2403 Amerikan askeri öldü. Amerika'nın Japonya'ya savaş ilan etmesiyle birlikte savaşın seyri hızlıca değişiyordu. Aslında Japonya'nın Amerika'ya saldırmasında hem söz konusu yardım yasası hem de Amerika'nın Japonya'ya uyguladığı geniş kapsamlı ambargo kararları rol oynadı. Amerikan hükümeti Temmuz 1941'de Amerika Birleşik Devletleri'nde tutulan Japon varlıklarını dondurdu. Roosevelt yönetimi Japonya kuvvetleri Çin-Hindi'ye girdikten sonra Tokyo'ya petrol ambargosu da uyguladı. Amerika ayrıca çelik ve kauçuk ihracatına da ambargo koydu. Böylece Japonya, deniz aşırı ticaretinin 3/4'üne, petrolün ise %90'ına erişimini kaybetmiş oluyordu. Petrole erişiminin engellenmesi Japonya ordusu için hayati derecede önemliydi. Amerika ise Japonya'yı suyu yavaş yavaş boşaltılan havuzdaki balık durumuna düşürmek istiyordu.
Ambargo Japonya'yı dizginlemek yerine daha da hırçınlaştırdı. Japonya, Güneydoğu Asya'nın kontrolünü ele geçirerek hem ham madde ihtiyacını karşılamak hem de hasımlarının bu kaynaklara erişimini engellemek için saldırı alanının kapsamını genişletti. Amerika ile savaş ihtimalinin Japonya'yı daha önce saldırarak müstakbel hasmını etkisiz kılmaya sevk etmişti. Bugüne gelecek olursak Amerika Rusya ile doğrudan savaş halinde değil, ancak Ukrayna'nın silahlandırılması ve Rusya'ya getirilen kapsamlı yaptırımlar Amerika ve Rusya arasında bir çatışma ihtimalini akıllara getiriyor. Tabiatıyla dünyanın en büyük iki nükleer gücü arasındaki olası çatışmadan endişe ediliyor. Amerikan medyasında Amerikan istihbaratının Ukrayna güçlerine kritik yardımlarda bulunduğu, bu yardımların Moskva isimli savaş gemisinin vurulması yanı sıra arazide birçok Rus generalin öldürülmesinde de rol oynadığına ilişkin haberlere yer verildi. Joe Biden'ın Ukrayna'da Rusya'ya karşı kullanılan Javelin füzelerinin üretildiği özel bir tesise 3 Mayıs'ta yaptığı ziyarette çok dikkat çekti. İşçilere övgüler yağdıran Biden, tesiste üretilen füzelerin Ukrayna'da oyun değiştirici bir rol oynadığına vurgu yapıyordu. Bütün bunlar Ukrayna'nın işgalinin son bulmasını sağlamaktan ziyade Rusya'nın kalıcı şekilde zayıflatılmasına yönelik kapsamlı bir strateji olduğuna dair yorumları pekiştiriyor. Rusya nezdinde Amerika'nın tutumunun savaş eylemleri olarak algılandığını belirtmek gerekiyor. Amerika'da, Rusya'da doğrudan çatışmaya girmek istemeseler dahi beklenmedik bir gelişme olayların seyrini değiştirebilir. Tarihten elde edilmesi gereken derslerden biri ise büyük felaketlere sebebiyet veren savaşların hangi yanlış kararlardan kaynaklandığını kavramak olmalı. Bu kavrayış, savaşların nasıl önlenebileceğine, barışın nasıl sağlanabileceğine ilişkin seçenekler hakkında önemli ipuçları verecektir. Tarih konuşuyor, tabii kulak veren olursa. Belki Merkel varken pek öne çıkamıyor gibi dursa da küresel oyuncu olarak Macron hep vardı. Göreve gelir gelmez PESCO yani Avrupa Ordusu fikrini ortaya attı. NATO vardı, Amerika vardı ancak o Avrupa kendi savunmasını kendisi yapmak zorunda, başka da çaremiz yok diyordu. Almanya bagajlarından dolayı bunu sessizce onaylıyordu. Macron ise her fırsatta bunu dillendiriyordu. Rusya'nın Ukrayna'ya dalması, işgali başlatması ise Fransız liderin öngörüsünün ne kadar doğru olduğunu ortaya koyuyordu. Çünkü fitil daha önce ateşlenmişti. Hatırlayın, 2015'te Fransa'nın başkenti Paris kana bulanıyordu. 130 kişi can veriyor, 400'den fazla kişi de yaralanıyordu. Saldırılar Fransa-Almanya futbol milli takımlarının karşılaştığı Stade de France'in önünde başlıyor ve şehre yayılıyordu. 7 farklı noktadaki saldırılarda Fransa sarsılıyordu.
Bataclan konser salonundaki katliamsa en kanlı olanıydı. Saldırılar sonrası Obama'da, Merkel'de, Putin'de, Jinping'de, Cameron'da, Orban'da herkes katliama lanet yağdırıyordu. Peki kim yapıyordu? Ona cevap veren olmuyordu. Bütün büyük devletler saldırıyı kınıyorsa operasyonu kim yapıyordu? Şaka gibi değil mi? Saldırı bugün olduğu gibi o gün de Avrupa'nın birliğine, bütünlüğüne yapılıyordu. Fransa-Almanya ittifakının sürüklediği Avrupa'nın ilerleyişinin durması gerekiyordu. Küresel oyuncu olarak saha kenarına alınması gerekiyordu. Derin Avrupa bunu gördüğü ve yaşadığı için önce ortak savunma, şimdi de Avrupa Siyasi Topluluğu projesini gündeme getiriyordu. Avrupa kuşatıldığı için de sık sık ısrarla Türkiye'ye hiç olmadığı kadar ihtiyaçları var diyerek not düşüyordum. Rusya'nın Ukrayna'ya girmesi doğrudan Avrupa'nın kalbine yürümesi anlamına geliyordu. Bunu önceden gören de Macron'du. Savunma ve enerji konusunda Avrupa'nın çaresizliği ortadaydı. Bunun aşılması için de açılacak yolların tümü Türkiye'ye gelmek zorundaydı. Bu nedenle Doğu ve Güneydoğu kanadının topluluğa alınması, yani Türkiye'nin Amerika'ya göz kırpması gerekiyordu. 1963'te Avrupa Ekonomik Topluluğu'yla ortak anlaşması imzalayan, 1999'da Avrupa Birliği'ne aday ülke ilan edilen, 2005 yılında ucu açık olmakla birlikte tam üyelik müzakerelerine başlayan Türkiye, şimdi parlayan yıldız. Kapıda bekleyen ülke gitti, oyun kurucu ya da oyun bozucu ülke geldi. Macron yeni vizyonunu açıklarken ortak değer vurgusu yapıyordu. Osman Kavala olayında bile görüldü ki Avrupa ile Türkiye çatışıyordu. Değerler ve beklentiler de farklıydı. Avrupa Türkiye'ye sonsuz ihtiyaç duyuyor ancak Erdoğan'ı bir yana, ülkeyi bir yana koyup değerlendirme yapıyordu. Türkiye Erdoğan'dan ibaret değil diyerek de bunu ilan ediyorlardı. Bu dilin aynısını Rus lider Putin için kullanıyorlardı. Rusya ile savaşmıyoruz, sadece Ukrayna'ya destek oluyoruz. Bu bir kişinin savaşı, bir kişinin hırsı. Çıkışı gerçeği yansıtmıyordu. Rusya ile savaştıkları ortadaydı. Ancak savunma ve enerji konusunu aşmaları şarttı. Bu da Ankara'nın çok öne çıkması anlamına geliyordu. Avrupa bu açılımın peşine düşerken Putin çıktı ve savaşı tanımladı. Avrupa'daki enflasyon %20'yi aştı. Yaptırım takıntısının devam etmesi Avrupa Birliği'nin yanı sıra halihazırda kıtlık riskiyle karşı karşıya olan yoksul ülkeler için çok çetin ve zorlu sonuçlara yol açacaktır. Bu durumun suçlusunun tamamen küresel hakimiyetlerini sürdürmek için dünyanın geri kalanını feda etmeye hazır olan batılı ülke elitlerinde olduğunu vurguluyorum. Rus lider Putin Avrupalı elitleri suçluyordu açık ve net olarak. Ayrıca her defasında yaptığı gibi Avrupa'nın Rusya dışında başka bir yerde ihtiyaç duyduğu petrol ve gazı karşılama imkanı da yok diyordu. Bütün bunları neden yazıyorum peki? Çünkü bu küresel savaş sonunda gelip Türkiye'yi kapsama alanına alacak. İçerideki siyaseti de tansiyonu da çok ama çok zıplatacak.
Altılı Masa'nın kurulması, birbirine benzemeyen partilerin aynı çatı altında toplanması, lider arayışları, Kemal Bey'in sert çıkışları, eski AK Partili isimlerin tutumları, ülke içindeki gerilimin ana nedeni Avrupa'dan buraya doğru esen ve esecek olan rüzgardı. 2023 seçimleri bizim olduğu kadar Rusya için de Avrupa için de önemliydi. Anlatmaya çalıştığım buydu. İçerisi sadece içerisi değildi. Dışarısı da işin içindeydi. Fransız medyasının İmamoğlu'na övgüler dizmesi, Kemal Bey'in her fırsatta Londra üstünden Ankara'ya vurması, tarafları ve eksenleri gözler önüne seriyordu. Türkiye 17-25'ten sonra yaşadığı şokla 15 Temmuz'a geldi. Ardından Avrupa'dan koptu. Bunu anlayan ilk İngiltere oldu ve o gün bugün ilişkiler üst düzeydi. Londra'da Avrupa'dan aynı yıl kaçtığı için ellerin kenetlenmesi zor olmadı. Bu nedenle Avrupa Birliği tüm gücüyle Erdoğan sayfasını kapatmak isteyecektir. Mücadelenin ana ritmi budur, bu olacaktır. Rusya saldırısı nedeniyle bunlar açık ve net olarak söylenmeyecektir. Bilek güreşi masanın altında devam edecektir. Muhalefet enflasyon diyecekti, mülteci diyecekti. Siyaset gereği normaldi, doğaldı. Ancak asıl amaçları Türkiye'yi Avrupa'nın yanına park etmekti. Mücadelenin gizli kodu buydu.